İyi bir işte çalışıyordum. İyi bir evim, mutlu bir ailem vardı. Ta ki o güne kadar. Ertesi sabah uyandığımda sabah haberlerine çıkmıştım. Öğleyin işe gittiğimde kıdem tazminatımı dahi alamadan kovulduğumu öğrendim. Akşam bir TEDx konuşması yapmam için teklif aldım. Her şey üst üste gelmiş, tüm memleket beni gerizekalı olarak görüyordu. Öte yandan WinRAR'ın borçları da üzerime yıkılmıştı. Bu borçları ödeyebilmek adına önce arabamı ipotek ettirdim. Sonra küçük kızı kolejden alıp devlet okuluna yerleştirdim. En sonunda ise memlekette oturduğu evini satıp annemi huzur evine yerleştirdim. Ancak tüm bunlar şirketin borçlarının çeyreğine bile yetmemişti. Küçük kızımın sınıf arkadaşları onunla babalarının bir gerizekalı olduğu gerekçesiyle dalga geçiyordu. Hanımım sınıf aile grubunda gerizekalının karısı olarak anılıyordu. Bir gün eve geldiğimde <laughs> ikisinin de evi terk ettiğini, bu yükü daha fazla kaldıramadıklarını öğrendim. Artık bu yolda tek başımaydım. <laughs> Ya WinRAR'la birlikte yeniden yükselecektim <laughs> ya da WinRAR'la birlikte yeniden batacaktım.